Mr. Cep Medya'dan herkese merhaba. Bu hafta sizler için Xiaomi ekolojik zincirinin bir halkası olan Liven markasına ait 3,5 litre kapasiteli fritözü inceleyeceğiz. Daha önceki videolarımızda yine Liven markasının 11 litre XX Large modelini incelemiştik. Yukarıdaki linkten ve bitiş ekranından o videoya ulaşabilirsiniz. Gelelim bu videomuzun inceleme konuğu olan Liven 3,5 litre yağsız fritözün özelliklerine. Her zaman olduğu gibi önce kutumuzu açıp içinden neler çıkıyor bakalım. Fritözü hem tasarım hem de işlevsel olarak birçok kişinin beğeneceğini düşünüyorum. Liven markasının 3,5 litre Airfryer fritözü bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Kutunun içerisine baktığımız zaman kullanım kılavuzu çıkıyor. Kullanım kılavuzunda Türkçe dil desteği mevcut değil. Bu videoda fritöz ile ilgili bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. Yemeklerin yağını süzen ve daha az yağlı yemekler yapmanızı sağlayan fritözün ızgarası kutudan çıkıyor. Bugüne kadar incelediğimiz hiçbir fritözden çıkmayan maşa kutudan çıkıyor. Bir tane fırça ve priz dönüştürücü kutudan çıkıyor. Ve Liven 3,5 litre yağsız sıcak hava fritözümüz kutudan çıkıyor. Fritözün rengi çok güzel. Renginin ismi ise Morondi yeşili. Tasarımı da oldukça şık duruyor. Dokulu bir görünüme sahip. Kutunun içerisinden neler çıktığına tekrar bir göz attıktan sonra teknik özelliklerine geçelim. Dijital ekranın hemen altında hava giriş delikleri bulunuyor. Arkasında ise hava çıkış bölümü var. Üst kısımda ise temperli camdan yapılmış LCD ekran mevcut. Genel olarak tasarımı bu şekilde. Fritözü fişe takıp nasıl çalıştığına bakalım. Kutunun içerisinden fiş için dönüştürücü çıkmıştı. Bunu takarken biraz kuvvet uygulamanız gerekiyor. Bu dönüştürücüyü kibar bir şekilde takmaya çalıştığım için gördüğünüz gibi biraz zorlandım. Yapmanız gereken biraz daha kuvvet uygulayarak takmanız.
Fritözün LCD ekranında neler bulunuyor? Onlardan bahsedelim. LCD ekrana baktığımız zaman ekranı tamamen dokunmatik. Açma kapama, otomatik menüler, zaman ve ısı ayarı tuşları bulunuyor. Gördüğünüz gibi otomatik pişirme düğmeleri de mevcut. Mesela kızartma yapmak istiyorsunuz. Sadece bu düğmeye basıp çalıştırıyorsunuz. Eğer zamanı ve ısıyı arttırmak isterseniz bu düğmelerden zaman ve ısı ayarı yapabiliyorsunuz. Bu fritözde kızartma, tavuk, et, kek pişirebildiğiniz gibi meyve kurutabilir ve kestane bile pişirebiliyorsunuz. Bu akıllı fritözün genel özelliği az yağlı sağlıklı yemekler pişirmesi. Aynı zamanda fırınlara göre daha kısa sürede ve daha az enerji harcayarak pişirme işlemini gerçekleştirmesi. Fritözün iç haznesi de oldukça geniş. Toplam kapasitesi 3,5 litre. 2-4 kişilik aileler için gayet ideal. Liven 3,5 litre sıcak hava fritözünün gücü ise 1500 watt. Fritözün genel özellikleri bu şekilde. Güncel fiyat bilgisi için açıklamalar kısmına link bıraktım. Bu linke tıklayarak fiyat bilgisini öğrenebilirsiniz. Bu fritöz hakkında merak ettiklerinizi yorumda sorabilirsiniz. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.